Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bu dersimizde de özel üye sayfasını yazacağız. Ben buradaki <clears throat> session bağlantılarının hepsini alacağım şimdi. Session e, hatta burayı şöyle alayım komple. Bize yeteri kısım burası. Burayı alsak yeter. Yeni bir dosya açıyorum arkadaşlar. <clears throat> Yeni dosyamın içerisine e, P H P'ni yanlış yazmışız. Yeni dosyamı şöyle bir önce kaydedeyim ben. Özel üye nokta P H P e, olarak yapacağım arkadaşlar. Hatta öğe değil, sayfa yapacağız. Özel alt tire sayfa nokta P H P şeklinde buraya kaydediyorum. Buraya da P H P taglerimi <clears throat> açıyorum. Şöyle açalım. Şimdi bunun arasına <clears throat> şunu koyacağız. Şunu silelim. Burada index nokta P H P yerine özel sayfa nokta P H P diyorum. Özel sayfa nokta P H P sayfası şeklinde düşünebilirsiniz. Şimdi buradan sonrasını şu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Buraya yine bir parametre gireceğiz ama bu parametre tamamen bizim iyiliğimiz için ve yine bir if parametresiyle başlıyoruz. If diyorum. Buraya yine bir session yapısıyla kullanıcı adını, bakın normalde bunu burada aldım aslında. Burada benim tekrar bir almama gerek yok. Bunu zaten aldık. Biz buraya en iyisi şöyle bir şey yapalım. Buradan sonrası bir parametre açalım. Direkt döndürsün burada. E, ek e, zahmetine girmemiş oluruz böylelikle. Buna bir echo diyelim. Burada bolca şey yazacağız. Echo'yu biraz şöyle tutalım. Şunları birleştirelim abi. Echo'yu bol tutalım burada. Şimdi burada ne yapacağız biliyor musunuz? <clears throat> Bu sayfa size özel bir sayfadır diyelim. Alt satıra geçelim. <clears throat> Oturumunuz başarıyla gerçekleştirildi. Oturumunuz başarıyla gerçekleşti. Eğer bu sayfayı görüyorsanız herhangi bir giriş sıkıntısı yaşamamışsınız demektir. İşte bu kadar. Bunlar bizlere yetecektir. Bu kadar tutsak yeter. Bunun hemen altına şu şekilde yine else parametresiyle yine else diyorum. Else'nin içerisine arkadaşlar yine header location giriş nokta P H P diyorum. Bu kadar. Bir sonraki sayfada çıkış nokta P H P yazacağız ve session'ı destroy edeceğiz. Bitireceğiz arkadaşlar. Beklemede kalın bize.